Ebola salgınıyla mücadele eden Sierra Leone'de 3 günlük sokağa çıkma yasağı ilan edildi. 6 milyonluk nüfusa sahip ülkede virüsü taşıyan çok sayıda hastanın sağlık merkezlerine bildirilmediği ve evlerinde saklandığı sanılıyor. 19-21 Eylül tarihleri arasında sağlık görevlileri ve gönüllülerin ev ev dolaşarak virüsü taşıyan hastaları tespit etmesi hedefleniyor. Sierra Leone, Liberya ve Gine'de sokağa çıkma yasağının yanı sıra sınırların kapatılması ve karantina gibi uygulamalarla salgının önüne geçilmeye çalışılıyor. Liberya Enformasyon Bakanı salgınla tek başlarına mücadele etmelerinin mümkün olmadığını vurguladı.
This decision by the United States will spur the rest of the international community into action.
Umarız Amerika Birleşik Devletleri'nin aldığı destek kararı uluslararası toplumun geri kalanını da teşvik eder.
Our American partners realize Liberia cannot defeat Ebola alone.
Amerikan dostlarımız Liberya'nın Ebola ile tek başına mücadele edemeyeceğini fark etti.
The entire community of nations has a stake in ending this crisis.
Bu krizin sona ermesinde tüm dünyanın payı olmalı. Liberya'da sınır tanımayan doktorlar örgütüyle gönüllü olarak çalışan Fransız bir hemşirede Ebola virüsü tespit edildi. Fransız yetkililer hastanın bir an önce Paris'e getirileceğini duyurdu. Öte yandan virüsün henüz görülmediği Fil Dişi sahilinde salgına karşı halkı bilgilendirme kampanyaları hız kazandı.